Kardeşimiz üzerine ıslatmışsın deyince bizler abdest alırken suyu çok kullanıyoruz. Ve gerçekten günahla bu işin bağlantısı var mı? Var. Şimdi Pirimiz Ahmed el-Kebir Rufai Hazretlerine dervişinin bir tanesi bir abdest alırken su döküyor. Şimdi Pirimiz Ahmed el-Kebir Rufai Hazretlerinin dervişlerinin birçoğu şeyhti kardeşler. Yani üstattı, yani o makamda olan zatlardı. Şimdi o öyle bir şevk hali oluyor ki böyle su dökerken şöyle bir tefekkür ediyor. Ya diyor bu su ne kadar böyle mübarek ki Seyyid-i Mukaddese'nin vücutuna temas ediyor diyor. Ve bunu düşünürken de suyu biraz daha fazlalaştırıyor kardeşler. Yani biraz daha su diyor ondan istifade etsin diyor yani. Ne kadar fazla su dökersem o kadar fazla su üstadımın, pirimin böyle vücutuna temas edecek buyuruyor. O zaman pirimiz Ahmed el-Kebir Rufai Hazretleri dur diyor ona. O da diyor ki hani ben düşündüm ki diyor yani şu su mübarektir, sizin vücutunuza temas ediyor. Biraz daha fazla su temas etsin diye bunu diyor böyle fazladan dökmeye başladım deyince pirimiz Kur'an-ı Kerim'de İsra suresi şeytanın arkadaşları gibi saçıp savurmayın manasına gelen ayet-i kerimeyi, yani şu anda Arapçası aklıma gelmedi. Yani şeytanın dostları, arkadaşları gibi siz de saçıp savurmayın diye onu ikazda bulunuyor. Demek ki burada şöyle bir şey, o kadar büyük bir zat, ona abdest suyu döken zat da yani o üstadının makamı aklına gelince biraz daha fazla su dökeyim diyor ve pirimiz onu uyarıyor. Sırat-ı mustakim, işte o yolda olmak ne kadar yani büyük bir veli de olsa daha sonra kendisine diyor ki su bir canlıdır diyor. Su bir canlıdır. Eğer ki sen diyor bunu o şeytanın dostlarının ettiği gibi israf edersen o zaman ölür buyuruyor kardeşler. O zaman ölür buyuruyor. Rabbim bizleri inşallah yani israf etmeyen, o şeytanın arkadaşlarına, ihvanına uymayan kişilerden etsin. Biz bunlar için geldik buraya. Bunları tatbik etmek için tabii ki. Eksiklerimiz var mı? Hepimizin var. Rabbim bizleri tez zamanda eksiklerimizi gidersin inşallah. Onun için Tabii eksiklerimizi gidermek için de işte bizim rehberimiz var yani. Bizim rehberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'de fani olmuş. Daha sonra Allah'ta fani olmuş, fena fillaha ulaşmış bir zattır yani, değil mi? Abdullah Baba'nın hayatında. Bak burada hep çağırıyoruz arkadaşlar, gelin yani üstadımızın hayatını anlatıyoruz. Bu yolda nasıl gittiğini anlatıyoruz. Yani bize burada işaretler var. Yani böyle yaparsanız sizler de böyle seyri sülûk yaparsınız. Yani manen ilerlersiniz. Bu yollar boş yollar değildir yani.